Priscilla cumartesi vardiyasını fazla kaza yapmadan tamamlamayı başardı. Masalardan birinde bir doğum günü partisi vardı. Bunun anlamı açıktı. O masaya üzeri mumlu bir pasta götürülecek, bir de doğum günü şarkısı söylenecekti. Bu işten oldum bittim nefret ederdi. Ama bir başka müşterinin, Madrid'den gelme ünlü bir moda fotoğrafçısının sözlerini duyunca kendini biraz daha iyi hissetti. Ne bayağılık diyordu adam. Avrupa'da böyle şeyleri dünyada yapmazlar. Doğum günleri ancak Amerika'da böyle ucuz gösterilere dönüşür. Priscilla nöbeti bırakırken son olarak kendisi bir doğum günü pastası ısmarlayıp fotoğrafçının masasına yollattı. Kapıdan çıkarken Ricky'ye yedek anahtarını verdi. Pazar gecesi yokken evine girebilsin diye. Partiden sonra görüşürüz dedi arkadaşına. Verdiğin iyi haber için teşekkürler. Ricky, herhalde bana teşekkür etmenin bir yolunu bulursun diye karşılık verip göz kırptı. Priscilla bisikletine atlayıp eve doğru pedal çevirmeye başladı. Kapıda pancar bulunmadığını görünce rahatladı. Gelecek parasal yardımı düşünmek kendini kuş gibi hafif hissetmesine yol açtı. Bu gecenin şerefine dosdoğru yatağa yattı. Ama rüyasında yine kokuları birbirine karıştırıp duruyordu. Ertesi sabah uyandığında garson üniformasının hala üzerinde olduğunu gördü. Bütün gece çalışmışçasına yorgundu yine. Topladığı bahşişler cebindeydi. Bacaklarında halka halka kırmızı izler oluşmuştu o yüzden. Onları duş yaparken gördü. Eh, paranın bir iyi yanı var en azından diye mırıldandı. İnsanı zengin ediyor. Yarı taze simit ve konserve sütle kahvaltısını ettikten sonra deterjan ve süngeri kaptığı gibi evi temizlemeye girişti. Bezler, süpürgeler ortaya çıktı. Bu işlere şimdiye kadar pek yeteneği olmamıştı. Ama bu sefer evi kusursuz hale getirmeden rahat etmeyecekti. Ricky amma da şaşıracak dedi kendi kendine. Öğleden sonra biraz uyudu. Rüyasında babasını gördü. Babası Meksika'daki sarayındaydılar. Babası onun bacaklarındaki para yaralarına ilaç sürüyordu. Ulu Jackson eğilmiş sarayın yerlerini siliyordu. Ortalıkta keskin bir amonyak kokusu vardı. Priscilla uyandığında koku hala gitmemişti. Bir an kendi evini tanıyamadı. Dolabındaki elbiseler arasında en az buruşuk olanı yeşil yün örgü bir elbiseydi. Onun da üzerindeki kırışıkların sayısı devrin Cumhuriyetçi Başkanı'nın yüzündekilerden az değildi. Elbiseyi ona eski kocası almıştı. Arjantinli akordeon yıldızı Efecto Partido. Onu götürüp banyoya astı. Sıcak duşu açıp buruşukların açılmasını sağlamaya çalıştı. Yaptığı işlem geçkin aktrislere yapılan yüz çektirme ameliyatları kadar iyi sonuç verdi. Elbise üzerinde iyi duruyordu. Gözlerini menekşe renginde ortaya çıkarıyordu. Gözlerine far, dudaklarına ruj, kulaklarındaki kapanmaya yüz tutmuş deliklere birer küpe taktı. Küpeler de Efekto'nun armağanıydı. Minik akordiyonlar biçimindeydi.
İçinde bir heyecan vardı. Taksi çağırmaya karar verdi. Son Gülüş Vakfı fazla uzakta değildi ama yine her zamanki gibi yağmur yağıyordu. En iyi kılığında bisiklete de binemezdi herhalde. Kapıyı arkasından kilitleyip iki kere kontrol etti, sonra taksiyi beklemek üzere aşağıya indi. Bu gece pancar gelirse Ricky baksın çaresine diye düşündü. Taksiye binerken kendi kendine gülüyordu. Taksi ıslak yollarda engerek yılanı gibi kıvrıla kıvrıla ilerledi. Priscilla sokaklardaki neon ışıkların, vinil döşemenin, radyodaki müziğin tadını çıkaramadan kendini gideceği yere varmış buldu. Kapıdaki yarım düzine, normalden 3 kat fazla, kadar güvenlik görevlisinden birine davetiyesini gösterdi, hemen demir kapıdan geçirildi. Buz gibi yağmura rağmen kapıda birikmiş olan kalabalık, kim bu böyle diye homurdanmaya başladı. Priscilla ciğerlerinin altın bir havayla dolduğunu hissetti. Kendini birden seçkinler sınıfına geçmiş bulan her dürüst insana olurdu bu. İmtiyaz onu sarhoş ediyordu. Çiçekli bahçenin içinden kıvrılan çakıllı yolda ilerledi ve evin ön merdivenlerine vardı. Gözünün önüne Veli Lester'ın Meksika'daki sarayından sahneler geliyordu. Merdivenin üzerindeki ezilmiş sümüklü böcek onu kendine getirdi. Pirinç kapının tokmağı peri biçimindeydi. Kanatlarıyla, başındaki halesiyle tam bir periydi. "Hım," dedi Priscilla. O tokmağı vurmak ona kendini gülünç hissettirecekti. Ama ziyanı yoktu herhalde. Gözlerini dikmiş tokmağa bakarken 8 yaşlarında bir kız çocuğu kapıyı kendiliğinden açıp onu içeriye aldı. "Babam perilere inanır," dedi çocuk. Priscilla hım diye cevap verdi. Son Gülüş Vakfı'nın sarmaşıklı dış duvarlarına bakan insan, içerinin kahverengi deri mobilyalar, eski ama çok pahalı şark halıları, oymalı tahta tavanlar, orta çağ avcıların resimleriyle süslü flaman halılarıyla döşenmiş olacağını sanırdı. Parlak ve modern döşenmişti içerisi. Krom buzlu cam, çarpıcı renkte kanvas kanepeler. Yerler cilalı parkeydi. Duvarlar bembeyazdı. Alkalin kristalleri kadar beyaz demişti Vicky Deniboy. Yeti dışkısı kadar beyaz. Sebat kadar beyaz. Tanrı'nın karnı kadar beyaz. Çiçekli desenler faniler içindir. Ölümsüz duvar beyaz olandır. Sağda solda M.C. Escher'in baskıları göze çarpıyordu. Metamorfik imajlardı çoğu. Bakanı dünyanın bir bilmece, hayatında ilmek olduğuna inandırıyordu. Escher'e eleştirmenler gülerdi. Ama bize yalan söylemeyen tek tük sanatçıdan biriydi o. Odunların için için yandığı şöminenin üzerinde kelle avcılığı aletleri asılıydı. Herhalde Doktor Deniboy'un antropoloji günlerinden kalma olmalıydı bunlar. "Bir kokteyl ister misiniz?" diye sordu küçük kız. Elbette isterdi.
Büyük salonda ayakta durmakta olan 20 kadar konuk vardı. Görünüşe göre hiçbiri kendini Priscilla'dan daha rahat hissetmiyordu. Konuklardan birini tanıdığını fark etti. Adam güzel koku malzemesi toptancısıydı. Kuzeybatı Pasifik kıyısındaki tek toptancı. Priscilla da ondan az da olsa bir şeyler satın almıştı. Fransız Yasemin yağını da ona ısmarlayacaktı zamanı gelince. Tabi Garson Kızlar Birliği paraları verirse. Bir yandan sürekli zencefil gazozu ve bourbon içerek adama yaklaşsam mı diye düşünürken Doktor Danny Boy salona toptan fırlayan gülle gibi daldı, kendini yüksek sesle tanıttı, herkesi masaya davet etti. Yemek salonu pek resmiydi. Upuzun yemek masası kırmızı plastikten, sandalyeler krom borulardan ve mor kanvastan yapılmışsa da resmiyet havası bozulmuyordu. Buranın da duvarları beyazdı. Yine de bir iki eşciğer göze çarpıyordu. Bu tablolar sonsuz gibi görünen hayat ilmeğinde gizli ve sistematik olarak meydana gelen şiirsel dönüşümleri anlatıyordu. Plastik şamdandaki mumlar pırıl pırıldı. Sonbaharın son kasımpatıları vazoların kenarından başlarını aşağıya doğru sarkıtmışlardı. Bindikleri gemi yabancıydı. Belki de tehlikeli bir limana doğru giden yolcular gibiydiler. Bu kasımpatıları içinde biraz da pancar bulunan masa süsünün bir parçasıydı. Priscilla pancarları önce fark etmedi. Gözleri Doktor Danny Boy'a takılmıştı. 50 yaşına gelmiş tek gözlü bir adamın bu kadar yakışıklı olabilmesi şaşılacak şeydi. İncecik, çevik, güneş yanı, atletik görünümlü bir adamdı. Başı gümüş rengi buklelerle doluydu. Dişleri dominoların üzerindeki benekler gibiydi. Tek gözündeki parıltı nice erkeğin çift gözündekinden daha fazlaydı. Yüksek voltajlı bir maviydi gözünün rengi. Sağ gözüne taktığı bantla kontrast oluşturuyordu. Bant beyaz vinildi. Orta yerine yeşil bir yonca resmi yapılmıştı. Priscilla onun çok resmini görmüştü tabii. Kimi gözünü kaybetmeden önce, kimi de daha sonra çekilmiş resimlerdi. Ama adamdan taşan bu çekiciliği hiçbiri yansıtmıyordu. Geçmişi hakkında pek de çok şey bilmediğini düşündü. Parlak bir genç antropolog olarak Dublin'den ayrılmış, Harvard'da ders vermeye gelmişti. Orada bir takım kimyasal maddelerle görevinin gerektirmediği deneyler yapmaya başlamıştı. Bu maddeler insanın zihnini değiştiren türden şeylerdi. Bu yüzden profesörlüğünü kaybetmiş, Amazon Vadisi'ne gidip orada Kızılderililerle hayat asması çiğnemişti. Amerika'ya döndüğünde artık kendine özgü psikedelik bir peygamberdi. Ya da bir elektronik şamandı. Kendine öyle diyordu. Televizyon röportajlarına çıkmış, üniversitelerde konferanslar vermiş, bazı kimyasal maddelerin insanda bilinç artımına yol açtığını, bilinci yükselen insanların da şiddete, açgözlülüğe, korkuya, çekingenliğe eğilimlerin azaldığını söylemişti.
Vatandaşları şiddetten, açgözlülükten, korkudan ve çekingenlikten kurtarmak hükümetlerin hiçbir zaman işine gelmediğinden hükümet hemen Doktor Danny Boy'u susturmaya kalkmış, onu sahte bir marihuana suçuyla tutuklamış, çelik otele kapatıvermişti. Danny Boy oradan kaçmış, 2 yıl sonra Costa Rica'da bir orkide çiftliğinde yakalanıp tekrar kodese tıkılmıştı. Yaklaşık 10 yıl sonra şartlı tahliye olmuştu. Bu süre içinde sadist bir gardiyan yüzünden bir gözünü kaybetmiş, seminal sıvısını bir zarf içinde gizlice yollayıp karısını da hamile bırakmıştı. 2-3 yıl kadar önce sessizce Seattle'da ortaya çıkmış, ölümsüzlük ve uzun ömür araştırmaları yapacak bir vakfı yaratılışı el verdiği kadar sessiz bir biçimde kurmuştu. Bunları biliyordu Priscilla. Ama masanın başında oturan o çekici adamın bu anlatılanlarla hiçbir ilgisi yokmuş gibi geliyordu ona. İrlanda tüvitinden elbisesinin içinde Danny Boy kırmızı şarabını yudumluyor, ara sıra çatalıyla gözündeki banda tıp tıp vuruyor, çeşitli konulardaki sohbetlere hep öncü oluyordu. İngiltere, dedi tiksinti dolu bir sesle. Kalıp buz bile imal etmesini bilmeyen bir ülke nasıl kendini büyük bir uygarlık olarak yutturmaya çalışabilir? Az sonra dikkatini dil bilgisine çevirdiği görüldü. Eş anlamlı diye bir şey yoktur. Hemen hemen bağırıyor denilebilirdi. Tufan başka şey, sel başka şeydir. Bu sözlerin her birinden sonra kahkahalarla gülüyor, sanki demin ateşli ateşli savunduğu şeyle alay ediyordu. Masanın öbür başında ev sahibeliğini Danny Boy'un küçük kızı üstlenmişti. Adı Huxley Ann'di. Priscilla onun solunda oturuyordu. Priscilla'nın tam karşısındaki yer boştu. Huxley Ann, oraya siyah bir bayan gelecekti diye bilgi verdi kendiliğinden. Ama gelmedi. Belki de geç kalmıştır. Çok uzaktan geliyor. Danny Boy'un sağındaki yerde boştu. Küçük kız, o Doktor Morgenstern'in tabağı diye açıkladı. Sıçramayı bitirince iner aşağıya. Sıçramak mı diye sordu Priscilla. Huxley Ann, ha ha diye kıkırdadı. Ama o sözlerine devam edemeden Profesör Morgenstern odaya girdi, yerine yürüdü. Uzun boylu, kalın yapılı bir Almandı. Gri takım elbise giymişti. Gözünde gözlük vardı. Kafası bomba gibi keldi. Ünlü kimyacı için soğuk, net bakışlı, metodik, mantıklı insanın simgesi denilebilirdi. Oysa çığ seferine çıkmış Saint Bernard'ları hatırlatıyordu. Suratı Noel çorabı kadar kırmızıydı. Kalbi öyle hızlı atıyordu ki kravatı yerinden sekip duruyordu.
Şeref konuğu açık ve de garip bir biçimde soluk soluğa bile olsa diğerleri onu gördükleri için rahatlamışlardı. Çoğu Seattle bilim dünyasının üyeleriydi. Washington Üniversitesi kürsü başkanları, Boeing uçakları fizikçileri, İsveç Hastanesi'nin araştırma kimyagerleri, belediyenin tıp ve teknoloji danışmanları. Az önce Doktor Danny Boy'un yanında pek tedirgindiler. O yersiz sözler, o patlayan kahkahalar hepsini rahatsız etmişti. Adamın ününü de bildiklerinden belki de bir toz falan çekmiştir diye düşünüyor olmalıydılar. Ama Priscilla, Fransız mahallesindeki gezginlerle ve İrlanda kanalındaki yaltakçı tüccarlarla uzun zaman geçirmiş bir insan olarak bu tür saçmalamanın hiç de yapay olarak yaratılmayacağını çok iyi bilenlerdendi. Sebebi ne olursa olsun konukların Doktor Morgenstern'in gelişiyle rahatladıkları yüzünden okunuyordu. Wicks o akşam elinden hiç düşmeyen kadehini bir kere daha kaldırıp "Baylar, bayanlar, bu yağmurlu Kasım akşamında dünyanın tek çifte Nobel ödüllü bilim adamı Doktor Wolfgang Morgenstern'i Seattle'da Son Gülüş Vakfı'nda ağırlamanın onurunu duyuyoruz," dediği zaman herkes alkışladı. Alkışlar bittiğinde kimyacı oturdu. Önündeki sebze çorbasını incelemeye koyuldu. Küçük Huxley Ann Priscilla'ya doğru eğildi, fısıldadı. "Wolfgang bize birkaç Nobel numarası göstersene. Babam hep öyle der ona. <laughs> Priscilla güldü. Wicks herhalde onun güldüğünü duymuş olmalıydı. Gözünde onaylayan bir bakışla masanın ucuna baktı, çorba kaşığını kaldırıp ona doğru havada salladı. Alabalık çok lezizdi. Giderek şişman bir topa benzemeye başlayan Huxley Ann bütün dikkatini balığa verdi. Priscilla'nın karşısındaki koltuk hala boştu. Diğer konuklar pek de konuşkan olmayan Morgenstern'e çene çalmaya çalıştılar. Sorularının çoğuna Wiggy Danny Boy cevap veriyordu. Bir iki mantıklı cümle söyledikten sonra hemen bir ölümsüzlük vecizesi patlatıveriyordu. Yanında götüremeyeceksen gitme. Ya da ölüm ciddi bir hatadır. Peşinden de gümbürtülü bir kahkaha. Terbiyeli konukların yüzlerinde sıkkın gülümsemeler vardı. Yemeğini sessiz sessiz yiyen Priscilla bu durumu pek eğlenceli bulmaya başlamıştı. Ta ki ortadaki süsün içinde duran üç pancarı görünceye kadar. Yoksa pancarları kapısına Danny Boy mu bıraktırıyordu? Eğer öyleyse amacı neydi? Düşünceye dalmıştı Priscilla. Hizmetçi ona çikolata kreması mı yoksa dilimlenmiş elma mı istediğini sorunca kendine geldi. "Şey, ne dediniz?" diye mırıldandı. "Kaloriyle aranız nasıl?" dedi bu sefer hizmetçi, tepsiyi uzattı. Pris, "Kalorilerin sayısı konuklardan fazla" deyip kremalardan bir tanesine uzandı. Huxley Ann buna da bir kahkaha attı.
Danny Boy ikinci kez Priscilla'ya kaşığını sallayıp tatlı bir bakışla baktı. Kahveler içildikten sonra konuklar hızla azalmaya başladılar. Besbelli yalnızca Doktor Morgenstern'i tanımak amacıyla gelmişlerdi. Az ya da çok bir hayal kırıklığıyla bu işlerini de tamamlayınca kapının yolunu tutmuşlardı. İlginç diye düşündü Priscilla. Bu adamlar çabucak buradan kurtulmak istiyor, dışarıdakiler de içeri girmek için yanıp tutuşuyor. Salonun ilerisindeki brendi ve sigara içen cesur gruba katıldı. Belki sonra laboratuvarları gezdirirler diye umuyordu. En çok da masadaki pancarları sormak istiyordu. Benim artık yatmam gerek bayan. Partido, Bayan Partido. Ama sen bana Priscilla diyebilirsin. Artık yatmam gerek Priscilla. Saat 10'u geçti. Puro dumanı da başımı döndürüyor. İyi geceler Huxley Ann. Harika bir geceydi. Çocuğun tombul elini sıktı. Babam bize laboratuvarları gösterir mi dersin? Kız şaşırmış görünüyordu. Ne laboratuvarı diye sordu. Dedi Priscilla. Demek laboratuvar yok. Şaşmamak gerek herhalde. Yağmurluğumun yerini gösterir misin bana? Puro dumanı benim de başımı döndürüyor. Konyağını bir tek yudumda bitirdi. Sarı vinil yağmurluğunu giyerken yanakları aşırı alkolden kıpkırmızı olmuştu. Bulanık olarak gördüğü Hex'le Anne'e el salladı. Çakır keyif olmasına rağmen yine de çekingen adımlarla şöminenin önünde duran ev sahibine yaklaştı. Adam kelle avında kullanılan bıçakları konuklarından bir çifte gösterip anlatıyordu. Onlarsa bir an önce kendilerini kurtarıp Doktor Morgenstern'le konuşma peşindeydiler. Yamyam damağın en sevdiği lezzetlerden biri el ayasıdır diyordu Wicks. Ama taşşaklara da hiç dayanamaz. Ben de denedim, leziz bir tadı var. Kadının soluğu boğazına tıkanır gibi oldu. Özür dilerim Doktor Danny Boy. Wicks Priscilla'ya döndü. İsyan ve zeka ile parlayan sağlam gözü fener gibi sallanıyor, yeşil yoncalı bantta onu takip ediyordu. Gitmiyorsunuz ya. Gidiyorum. Zaten burada ne işim vardı onu bile anlayamadım. Ama yemeklere teşekkürler. Leziz bir tadı vardı. Yanındaki çift bu fırsattan yararlanıp kaçıverdi. Danny Boy sırıttı. Tabii haklısınız. Sizin gibi konuklar da çok leziz olur. Leziz demişti ve herhalde onu kastetmişti. Makbul, iştah kabartıcı ve nefis eş anlamlı kabul edilemezdi. Hemen gitmeye mecbur musunuz? O gözlerdeki parıltı, o sesteki ton, Priscilla'nın östrojen düzeyi 1.9 saniyede sıfırdan 60'a ulaşıverdi. Yerçekimi öyle güçlüydü ki Pris'in kalçaları çekildi, meme başları dikleşti, zorlukla cevap verdi. Mecburum, bir randevum var.
Randevu ha, ama pek hevesli haliniz yok. Hatta açık sözlülüğümü bağışlarsan bana pek mutsuz bir kadın gibi görünüyorsunuz. Sofrada gülen tek konuk olduğunuz halde söylüyorum bunu üstelik. Mizah anlayışı bir tek sizde vardı. Yani bir bilgelik düzeyine ulaşmış tek konuk sizdiniz. Priscilla biraz şaşalamıştı. Bu söz hakaret mi, iltifat mı anlayamıyordu. Bir şeyim yok dedi. Biraz yorgunum o kadar. Siz yok yere sonuç çıkarıyorsunuz. Hem mutsuzluk doğal bir şeydir. Ben hayatın doğal üzüntülerinden kurtulmaya çalışan o kaçıklardan değilim. Kapıya doğru ilerlerken adımları pek hızlı değildi. Danny Boy peşinden geldi. Tabii hayatta üzüntü pek boldur. Ölüm de ek bir üzüntüdür. Korku, kaygı, suçluluk, hatta biraz nevroz. Hayatın kabul etmesi zor gelen bu sonucuna doğal tepkilerdir. Ama seçilecek yol bu tepkileri fazla ciddiye almamaktır. Şu vücut denen kutuda geçireceğin kısa zamanı o üzüntülerle işbirliği yaparak önemsizleştirmemektir. Priscilla yağmurluğunun yakasını açıp kapatarak, "Bana öyle geliyor ki mutlu denilen insanlar asıl önemsiz olanlar," dedi. Gerçeklerden kaçıyorlar. Önemli şeyleri hiç düşünmüyorlar. Gerçeklik özneldir. Bu kültürde tatsız ve ciddi şeyleri önemli sayma eğilimi var. Mutlu sersemler konusunda haklısınız. Ama onlar mutlu olmaktan çok beyinleri çıkarılmış tipler. Bir yandan asık suratlı mutsuzların durumu da aynı derecede gülünç. İnsan mutsuzken dikkati hep kendine döner. Kendini çok ciddiye alır. Mutlular, yani kendilerini gerçekten sevenlerse pek düşünmezler kendilerini. Mutsuzu neşelendirmeye çalıştığında istemez, karşı çıkar. Çünkü dikkatini kendinden ayırıp evrene yöneltmek zorunda kalacaktır. Mutsuzluk kendine düşkünlüğün varacağı son noktadır. Bu adam onu konferans dinleyicisi falan mı sanıyordu yoksa? Önemsiz bir garson kız olduğunu anlayamıyor muydu? Güzel bir İtalyan barmen kızın dudaklarına kavuşmaya gideceğini. Tanrım dedi, kitap gibi konuşuyorsunuz. Şaşılacak bir yanı yok. Yani çok mu fazla okursunuz? Öyle bir şey yoktur. Eğer okudukların saçma akademik romanlar değilse tabii. Yo, demek istediğim şu. Ben çok gençken, çocukken sabahları annemle babamın yatağına tırmanır ikisinin arasında yatardım. İkisi de hemen bana arkalarını dönerlerdi. Birer kitap desteği gibi. Benim de kendimi kitap sanarak büyümemden doğal bir şey olamazdı. Anne ile babanın çocuğu reddetmesi ha? O konuyu A'dan Z'ye bilirim. Ama sizin hızınızı pek kesmemiş.
Bunu konuşmak ister misiniz? Hayır, dedi Priscilla. Bir fırsat görünce hemen yakalamalıydı. Ben pancarları konuşmak isterdim. Adamın boğazından bomba gibi bir kahkaha fırladı. Son kalan konuklar da şemsiyelerini kapıp kaçtılar. Tek gözü kapandı, sonra yavaş yavaş açıldı. Bu iş öyle uzun sürdü ki iris tekrar parıldamaya başladığında koca binada tek konuk kalmadığı gibi Wolfgang Morgenstern de merdivenlerin yarısına varmıştı. Pancar mı dediniz? Evet, bu gece buraya neden davet edildiğimi bilmek istiyorum. Ayrıca masanızdaki pancarların benim kapıma bırakılanlara neden o kadar benzediğini de bilmek istiyorum. Sesi öyle katıydı ki insan brendi kadehini koyabilirdi üzerine. Ah, anlıyorum. Evet, doğrusu açık konuşmak gerekirse Miss Partido, hayatım bu gece masamda pancar olmasının nedeniyle sizin kapınızda pancar olmasının nedeni aynı. Ama ne yazık ki aradaki ilişkiyi ben de tam bilemiyorum. Tek bildiğim bu konunun 1000 yaşındaki odacıyla ve onun parfümüyle ilgili olduğu. Priscilla onun yüzündeki her gözeneğe ayrı ayrı baktı. Biraz Priscilla'nın kafasındaki sevgili baba imajına uyuyordu. Bu sefer psikodelik patlamalarla dolu değildi konuşması. İçten konuşuyor gibiydi. Ne demek o diye sordu Priscilla. Ya ne demek? Konuya bu gece girebileceğimizi ummuyordum. Ama bir tek sen geldin. Aslında Marcel Lefebvre'ın pazardan önce gelemeyeceğini haftanın başından beri biliyordum. Ama ötekini gerçekten bekliyordum. Bir dakika, Marcel Lefebvre yani parfümcü mü? Ta kendisi. Priscilla Marcel Lefebvre'ın parfümcüler toplantısında yaptığı konuşmayı dinlemişti. Yaman bir konuşmaydı. Bir bakıma Priscilla'nın hayatını değiştirmişti. Yağmurluğun çıt çıtlarını açtı. Sanırım oturup konuşmamız gerek dedi. Pekala öyleyse. Yağmurluğunu çıkarmasına yardım etti. Birer içki getireyim. Bakın Miss Partido, işle eğlenceyi birbirine karıştırmak Meryem anamızın hoşuna gitmez. Biliyorum ama eğlence benim işimdir. Zevklerin uzatılması, sonsuzluğa kadar sürdürülmesi. Ölümsüz ruhumun sizin cazibenizle aydınlanması. Mutsuz gözlere bir ziyafetsiniz bir bakıma. Boş kadehiyle gözündeki banda vurdu. Sanırım sizden ufacık bir ağız sevişmesi istemezsem gece bodruma zincirle bağlanma ve kendi kendime kalma cezasını hak ederim. Tanrım diye düşündü Priscilla. Adam perilere sahiden inanıyor galiba. Ama yine de onu öpmekten kendini alamadı. Bu arada 12 blok ileride Ricky, elinde yarım kilo hediye paketine sarılmış çikolatayla Priscilla'nın dairesine gitmişti. Zor olmamıştı içeri girmek. Kapı kilitli değildi zaten. Aralık duruyordu. Ricky başını iki yana salladı. Aklı nerede bu kızın diye söylendi.
Bu yetmiyormuş gibi ev Ricky'nin şimdiye kadar görmediği bir keşmekeş içindeydi. Ortalıkta pancar falan yoktu ama, hatta deterjan ve sabun kokusu da vardı ama her çekmece çekilmiş, her eşya boşaltılmış, mutfak dolapları sanki orayı aç maymunlar taramış gibi bir hale gelmişti. Eşyalar her tarafa dökülmüş duruyordu. Hijyenik bağlar bile banyoda yerlere atılmıştı. Öyle bir haldeydi ev. Ricky kolları sıvadı, ortalığı toplamaya girişti. Bu iş 2 saat sürdü. Bereket versin, daire küçüktü. Başak Burcu'nun titizliği de işe yarıyordu. Pris amma da şaşıracak diye düşündü. Saat de gece yarısını geçti. Umarım daha fazla geç kalmaz. Sayfa 236 New Orleans bölümünde bırakıyoruz.